Düzce Valisi Cevdet Atay ve beraberindeki heyet kent merkezinde koronavirüs denetimine çıktı. Düzce Valisi Cevdet Atay, Belediye Başkan Yardımcısı Cengiz Tuncel, İl Jandarma Alay Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya, İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'la Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin, ekipler eşliğinde kent merkezinde iş yerlerini denetleyerek vatandaşları sosyal mesafe kuralına uymaları konusunda uyardı. Vali Atay İstanbul ve Gaziantep caddeleriyle Spor Sokak gibi il merkezinin işlek noktalarında maske, mesafe ve hijyen denetimi yaptı. Sokaklardaki vatandaşlarla da sohbet eden Vali Atay, maske ve sosyal mesafe kuralına uyulması konusunda uyarılarda bulundu. Tedbirlere uyulmasının önemini işaret eden Vali Atay çocuklara da maske dağıttı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı günler. Kahve mi? Varsa şu arkadaş, içerideki arkadaşlar.
Çok güzel olmuş ama.
Kendi sağlığınız için maskeyi çıkarmıyorsunuz.
Çıkarmıyoruz. Elimizden gelene kadar önlem aldık zaten.
En fazlasını alın. Elinizden gelenin de fazlasını almak lazım. Dikkat etmek lazım. Çünkü başa gelmesin. Evet, kolay gelsin.
Çok güzel ya.
Bu böyle daha şey yani. Daha iyi. Evet. Kesinlikle. İyi olmuş. Ve he? Yok mu?
Gidiyorsun. Bitti. Bitti gidiyorsun.
Kolay gelsin. Ne haber? Ne haber, iyi misin? Kolay gelsin. Hayırlı
Merhaba yap oğlum.
Vali Atay denetimin ardından gazetecilere yaptığı açıklamada koronavirüsten korunmanın tek yolunun maske takmak, sosyal mesafeli yaşama uymak olduğunu dile getirdi. Vatandaşlarla bir araya geldiklerini belirten Atay şöyle konuştu.
Hepimiz için, sağlık için gene yollardayız. Gördüğüm kadarıyla yani sağ olsun Düzcelilere tekrar teşekkür ediyorum. Herkes uymaya çalışıyor. Bu fedakarlık gerektiriyor. Şimdi çok kolay değil maske takmak. Dönercileri görüyorsunuz. Adam sıcağın başında. Fırıncıları görüyorsunuz. Ee, o insanlar takıyor. Lütfen sokaktaki insanlar da bizim kendilerini ikaz etmeden, kendilerine herhangi bir yaptırım uygulamadan lütfen maskeyi taksınlar. Çünkü bu başa gelince anlaşılıyor. Başa gelmeden e, bu hastalığa kapılan insanlar bunun ne kadar kötü olduğunu anlatıyorlar. Bizim önümüzde bir seçeneğimiz var. Yakalanmamak. Onun da çaresi maske. E, mesafeli duracağız. Temizliğe dikkat edeceğiz. E, yapacağımız tek şey bu. Alacağımız kurallar bunlar. E, ben bu kuralları uyduğumuz zaman sonun iyi olacağına inananlardanım. E, tüm Düzce'ye teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Şu ablalara verelim maske. Ablacığım kolay gelsin. Hayırlı günler diliyoruz.
Sayın Valim.
Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba.